Selamlar herkese. Eğer AirTag'in pili bittiyse ve nasıl değiştireceğinizi merak ediyorsanız bu videoda size adım adım göstereceğim arkadaşlar. Örnek olarak ben Duracell'in şu pillerini aldım. Bunlar uyumlu oluyor. Tabii ki bunu almak zorunda değilsiniz ama örnek olması açısından bunu göstermek istiyorum size. Şimdi boyutlara baktığımız zaman AirTag'in içerisinde şu boyutlarda bir pil yer alıyor. Hemen şöyle arka tarafını da göstereyim size. Dediğim gibi bunu örnek olması açısından gösteriyorum. Başka bir markanın pilini de alabilirsiniz. Şimdi AirTag'in pili bittiğinde AirTag'in nasıl açılacağını hızlıca göstereyim size. Bakın şöyle parmakları iki kenara koyuyoruz ve yana doğru çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi çevirince bu şekilde açılmış oluyor. Şimdi normalde bu pilde hemen şu artı eksi kısmını da göstereyim. Bakın üst kısma gelen yer artı kısmı. Şimdi bunu çıkartacağım arkadaşlar. Pili geri taktığım zaman normalde bir tane ses duymanız lazım. Ama şu an bizim pilimiz bittiği için o sesi duymuyoruz. Hemen şu eski pili bir kenara koyuyorum. Şimdi hızlıca yeni pili kutusundan çıkartalım. Bu arada bu pilde şu özelliği sevdim. Bebekler için güvenli diyor. Yani yanlışlıkla küçük çocuklar alıp bunu ağzına atamaz. Çünkü buradan çıkarması oldukça zor. Makasla kesmek gerekiyor. Şimdi hemen bunu yerinden çıkartalım. Bakın hala korunaklı bir şekilde duruyor. Evet, pili artık yerinden çıkartabiliriz. Şimdi bu C R yirmi otuz iki pilini artı kısmı yukarıda kalacak şekilde AirTag'e yerleştireceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde şunu çıkarmakta fayda var. Yoksa görmeyebiliyor. Şu yapışkanlı kısmı çıkartıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Engel olmasın. Şimdi zaten bunu ters tek takma ihtimaliniz çok düşük arkadaşlar. Bakın girmiyor yani. Zorlarsanız belki olur ama şöyle artı kısmını çevirdiğim anda gördüğünüz gibi kolayca oturuyor. Yine çıkardığımız gibi geri takıyoruz bunu ve şu an pili değiştirmiş olduk arkadaşlar. AirTag pil değişimi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda da eğer AirTag'inizi resetlemek isterseniz bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.